Günaydın, günaydın sevgili dostlar. Çok mutlu olduğum için değil ama içimde hala umut olduğu için ve bugün cuma, Ramazan'ın son cuması. Umut etmek istediğim için, güzel günlere inandığım için şöyle coşkulu bir günaydın, hayırlı cumalar ve yarınlar güzel olsun diyorum. Şöyle uzmanlar der ki hayatınızda bazen bir şeylerin kilitlendiğini, çıkmaza girdiğinizi hissederseniz yolunuzu değiştirin. Hayatınızda rutin ve monoton olan sizi kilitleyen, çıkmaza götüren şeylerden kurtulmak için alışkanlıklarınızı, monotonluklarınızı değiştirin derler. İşte bakın yolumuzu değiştiriyoruz. Bakış açımız da değişebiliyor. Eğer değiştirmezseniz etrafınızdaki şeyleri fark etmemeye başlıyorsunuz. Farkındalığınız azalıyor. Beyin ayaklara otomatik komut verdiği için ayaklarınız aslında sizi otomatik olarak bir yerlere götürüyor. O yüzden değişmek için, dönüşmek için, o girdiğimiz girdaptan ya da çıkmazdan çıkmak için bazen o bizim o hani ne diyorlar konfor alanımızdan çıkmamız gerekiyor. Şöyle size bir de şu güzel cuma gününde güzel çiçekler göstereyim. Bakın mesela yolumuzu değiştirmeseydik bu çiçekleri görmeyecektik. Ne kadar güzeller. Onları da şöyle göstereyim size. Konfor alanımızdan çıkalım. Değişim ve dönüşüm için.
Biliyor musun, yayında mısın?
<laughs> Evet, bazen böyle etraftan demek ki çok da tanınmıyor değiliz. Belki de tanınıyoruz. Selamlayanlar da oluyor. Umarım bir gün sizlerle de tanışırız. İyilik ve güzellik için. Bakın mesela yolumuzu değiştirmeseydik bu güzel cuma gününde, Ramazan'ın son cuması, son iki kaldı. Bu güzel havuzu görmeyecektik. Bazı şeyleri hep her gün aynı yemeği de yemek sağlıklı değil der uzmanlar. İşte hep aynı yoldan gitmek, hep aynı bakış açısıyla bakmak sağlıklı değil der uzmanlar. Biz uzman değiliz ama biz de yaşadığımız hayatın uzmanıyız. Bu kadar yaşanmışlıkta biz de kendimizce belki bir şeyler biliyoruzdur. Bakın burada da böyle yine güzel güzel yerler var. Size şöyle güzel bir cuma, güzel bir sabah. Her şey güzel olsun sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın.